Evet, Farm Manager'da ikinci bölümdeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben iki bölüm arasında balıkçılığa la- lazım olan bütün e, bu yemleri, yani yedikleri yemlerin tamamını otomatik ticaret bölümünden ayarladım. Hepsini beş yüze çektim. Ee, beş yüz tane kalırsa, beş yüz ve daha az kalırsa hemen satın almaya başlayacaklar otomatik. beş binden, yani beş tondan fazlaysa da üzerini satacaklar. O da bize ek gelir olarak, e, sağlayacak. Tabii şu an gelir olarak sağlayamaz, mümkün değil ama yarın öbür gün ekmeye başladığımız zaman, bunları tarlalarını kurmaya başladığımız zaman bunları kendi kendine satacak. E, beş yüz taneden az kalınca da, beş yüz ve daha az kalınca da satın alacak ki biz sürekli burayla, e, ilgilenmeyeceğiz. O nedenle de, e, bunu iki bölüm arasında ayarladım. Orada dengeyi bulacak kendi arasında. <clears throat> Evet, sonunda en sondaki balık çiftliğimize de yem gitti. Eğitimimizin bitmesine de kırk gün kaldı. Şu anda on dört işçimizin hepsi tamamı çalışıyor. Hiçbiri boş değil. O da güzel bir durum. yüz yirmi bin lira paramız var. Ee, evet, balıklar olmuş. Alabalığı da sattık. yirmi bir bin lira da buradan indirdik. yüz kırk iki bin liramız oldu. Bir hayvan öldü. Balık çiftliğinde bir hayvanımız öldü. yedinci balık çiftliği. Burası. Oo, tamam ölmüş. Ne bir tanesi, tamam ölmüş. Senin Allah cezanı vermesin Hira. Öldürdüm balıkları. Hira, bunları da öldürürsen sıkıntı büyük, ben sana söyleyeyim. Kovuldun yani, açık ve net. Ee, şu alabalıkları da sazana çevirmeyeceğim. Şimdilik dursun. Yani bir üç kişi daha alsak mı? Hızlı hızlı bunları çevirebilmek açısından. Abi şu eve tıklayacağım, eve. Heh. sekize sekiz full çakılı. Full altıya sekiz. Ben iki kişi daha alacağım üretime. Ki ee, imalat. İki kişi daha alacağım ki hani birileri dinlenirken diğerleri de çalışsın. Fabrika hiç boş kalmasın.
Böylelikle üretim seri şekilde devam etsin. Ömer, imalatın full. He, gerçi buraya ekleyemiyoruz. Biz öyle düşündük de buraya ekleyemiyoruz. O da var. Hamza güveni koyalım ya. Dayanıklılığı da full bunun. Yusuf. Uza. Hamza gel. Bu Yusuf burada da çalışmıyor muydu? He, bu Bilal'di. Aynı kişi mi lan? Fotoğraf aynı galiba. Öyle bir mantık yokmuş. Yanlış oldu. Yani mesela bu dinlenirken, Emre Durmaz dinlenirken diğeri gelip çalışmıyormuş. Abi burada ne var? Gözünü seveyim. Burada bir lanet var ya. Hira. Sıçama, sıçacağım ama yani şimdi bacağına. Bu Hira'yı kovacağım ben ya. Hira nerede kalıyor? Hira nerede ya? Hira firar mı etti? Hira Başaran. Mutluluk yirmi, eksi yirmi. Bir hayvan öldü. Ölür tabi. Geri zekalı. Aylık iki yüz saat. Aylık yüz yetmiş altı saat çalışacaksın sen. Sen cezalısın. Geri zekalı. Buradaki sıkıntı ne? Heh. Hayvanlar aşkını. Onların için doğru yemi seç ve yemi mevcut olduğundan emin ol. Oğlum bizim bir şeyimiz mi yok ya? Soya, buğday, acı bakla. Buraya niyeyse hiç şey gelmiyor ya. Niye öyle oldu? E, yolla bağlantısı da var ya. Buraya niye hiç ürün gelmiyor? Her şeyimizden var abi. dört ton beş ton. Hira yavrum güle güle. Hadi güle güle. Yeni birisini alacağım oraya.
Hayvancılık hiç kimsede yok mu ya? Bostanlar, makineler, bilmem neler. Arıcılık, makine, bostan, imalat. Hayvanlar. Yağız gel baba. Yağız hep öldürdüler la hayvanları la. Yağız sen bu işi yaparsın Yağız. Sen yetkili bir abimize bekliyorsun. Benziyorsun. yüz dört bin liramız kaldı. Alabalık. otuz dokuz bin lira da buraya vurduk. Şu alabalıkları da sazana çevireceğim ya. Yani şeyle olmuyor. Alabalık satmakla olmuyor. Çünkü alabalığı örnek veriyorum yirmi tanesini yirmiden satıyorsan dondurulmuşunu elliden altmıştan satıyorsun. O yüzden şu anda bunlar bizi büyük zarara uğratıyor. Buraları boşaltıyoruz. Buralarda sazan. Yarın öbür gün fabrikayı ikinci üretim bandını açabilecek kadar paramız olursa şey yaparız. Ee, tekrar alabalığa çeviririz. Ba- yani kaç tane varsa yarı yarıya gibi yaparız. Ama şu an için sazandan gideceğiz. Bunlar satarken mesela organik sazanın bir tanesine kadar beş tane beş lira diyelim. Bunun bir tanesine kadar yirmi dokuz lira. Farka bak. Farka bak. beş lira nere, otuz lira nere? O sebeple tam burada çalışanlar var. Çalışanlara bir şey olmadı. Yani şunları ayarlamadık. Ver hepsini. Ver bunlara tamamını. Tamam, açlıktan ölüyor, açlıktan ölüyor.
Şimdi şuraya ufaktan şey yapacağım. Tavuk kümesleri. Tavuk işine de gireceğim. Yumurta satarız. Ne diyorsunuz? Girelim. Tavuk işine de girelim. Deve kuşu değil. Küçük tavuk. Orta boy tavuk kümesi için yıllık ziraat kursu yetiştirici eğitimi gerekiyormuş. <clears throat> bir, iki, üç, dört. Şu arkadan da bir tane yol geçirelim. Niye geçiremedik? Tamam. Şimdi siz ne yiyorsunuz abi? Satın al. Tavuk, ördek, kaz, bıldırcın. Tavuk. Yulaf, mısır, soya, patates ve ayçiçeği de. Ee, şşş, organik yulafımız, yulaf yok. Mısır var. Soya var. Soya var mıydı ya? Var. Peki sadece bu ikisini versek ne oluyor? Seçilen gıda kalitesi yarı yarıya düştü. Yarıya düştü daha doğrusu. Tam biz organik yulaf da alalım. Organik yulaf. Ee, bunu beş yüze çekelim. Satma ya. beş yüzden az kalırsa al. Tam yulafı da koyalım. Ha, üç tanesiyle iyi idare etti. Ama tabi bir saniye. bir, iki, üç, dört kişi daha almamız lazım. Önce ben şuraları bir fullleyeyim. Burada da tavuk. Burada da tavuk. Burada da tavuk. Şimdi dört kişi daha alacağız hayvancılıktan anlayan. sekize sekiz, sekize sekiz. Buralar dolu. O sebeple bir kalıcı çalışan evi daha lazım bize. otuz bin. Lan çok para gitti ya. Tavuklar, tavukları öldüreceğiz abi bu ev yapılana kadar.
Bizim o sonradan gelen iki kişi nerede? Yusuf. Neyse bunlar dursun ya. Şimdi hayvancılıktan anlayan dört kişi almamız lazım. Bir, seni alalım. Seni hemen buraya alalım. Hayvancılık. Yaz geldi ve çocuklar dönem başlaması fırtına bir. Tamam. Okey. Anlıyoruz kardeşim. Gel. Gel. Muhammed Ali İsmailoğlu. Muhammed Ali gel. Bir de Baran. Baran kardeşimiz de. Baran seni de buraya alalım. Bizim yulafımız geldi mi? Gelmiş. Okey. Burada birisi yok. Bir kişi daha almamız lazım. Hayvancılıktan anlayan. Gel abla. Belinay abla gel. Belinay ablayı da buraya atadık. Tamamız şu an. Evet, böylelikle tavuk işine de girişmiş olduk. Biliyorum orada çünkü şey yok. Şimdi abla halledecek orayı. Halletti. Zannımca. Belinay abla. Vallahi ay, elini ayağına kurban ya. Yetiştin. Dört gün kaldı bu arada eğitimin tamamlanmasına. <clears throat> Sonra nereye gideceğiz? Üretim hızını yüzde on beş arttırmaya gideceğiz. seksen beş bin liramız kaldı. Biraz ürün satalım. Yumurtayı sat. Alabalığı sat. Bunu sat. kırk altı bin lira. Allah bereket versin. O kadar yatırım yapıyoruz. Parayı geri topluyoruz. Farkındaysanız. Yalnız sırf şuradaki şu salak yoldan dolayı şuraya bir tane daha şey atamayacağız. Çalışan evi atamayacağız.
Evet, tavuk çiftliklerimizde, tavuk kümeslerimizde. Çok güzel görünüyor ya. Oyunun grafikleri çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bak buraya gerçekten geliyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Hani öyle laf olsun torbada olsun diye çalışmıyorlar bak. Mesela yumurta mı aldı o? Yumurtaları aldı götürüyor falan. İki kişi yatışta. Birisi Yusuf. İmalatçı diye aldık. Neyse seni kovalım Yusuf. Bir de öbür arkadaşın neredesin? Bir tane daha boşta takılan Ömer. Eh, Ömer. Babacım sana da güle güle. Şu anda çünkü ikinci üretim hattını açabilecek durumda değiliz. Eğitim bitti. Evet, eğitim bittiğine göre hemen şuradan yüzde on beşe gidelim. Şimdi üretim hızı yüzde on arttı diyor. İnşallah yani. Temennimiz o yönde. yüzde on beşte arttırırsak, yüzde on beş çıkarsak biraz daha hızlı. Of, ne para çıktı. seksen bin lira kaldı. Yalnız biz ciddi anlamda batacağız. Derhal yan gelirler oluşturmamız lazım. Evet, arı işine girmeye karar verdim. Hemen şu anda karar verdim arı işine girmeye. Şimdi bunun yanlış hatırlamıyorsam on tane peteği vardı. üç, altı, sekiz, on. Şöyle yapsak. Hemen bir tane denemelik. Hadi babacım, ne inşaat yaptınız ya. Şimdi dur bakalım. Evet, on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dedik. Şimdi iki boşluk bırakıyoruz. Bunu yapıyoruz. Bir, e, buraya koyduk diyelim. İki boşluk daha bırakıyoruz. Buraya yapıyoruz. bir, iki, üç boşluk daha bırakıyoruz. dört, şu şekilde. Tamamını yapıyoruz. Şimdi Şunların da hemen kovanlarını koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu fazla mı yap- bu tarafa çekmişiz ya? Neyse, bu da şöyle olsun. Biraz fazla bu tarafa atmışız. Bunu hepten fazla bu tarafa atmışız. Yerini değiştiremiyor muyuz? Etme. Şöyle geldi. iki. Bu buraya geldi. iki. Şuraya bir tane daha sar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Şimdi e, burada kaç kişilik yerimiz var? Bizim kaç tane kovanımız var? üç, beş tane arıcı, arıcı yerimiz var. Buraya dört giriyor. Buraya da bir tane alıyoruz. beş oluyor. Şimdi arıcılıkla ilgili özel bir şey var mı? Ona bir öncelikle bakmam lazım. Yani hayvanlar diye mi geçiyor yoksa arıcılık? He, direkt arıcılık diye varmış. Arıcılık ayrıymış. Aldım bir. Gel bakalım. Mustafa. Mustafa Uğurlu. Gel baba. Çok çiçekli bal üreteceğiz muhtemelen ki etrafta çünkü tarla bahçe falan yok. Burayı fullledik. Şimdi buraya gelelim. Var mı baldan anlayan? Balcı var mı balcı? Acil balcı. Bir ablamız geldi. Gel abla. Gel abla. Bir saniye hemen durduralım. Defne ve Yağmur Hanımları da bu tarafa alalım. İki kişi daha almamız lazım. Var mı balcı? Ne oldu? Ambar yok. Küçük tavuk kümesi. Nasıl ambar yok ne demek lan? Ambar yok derken Ay Allah cezanı verecek ya. Oha, ambar fullenmiş. yirmi üç bin yedi yüz altmış balık mı? Baba yirmi bin tane sat. Evet, iki kişi daha alacaktık. Var mı balcı? Var mı balcı? Arıcılık. Seni alayım mı ya Nisa? Aha şurada birisi daha var. Ömer Asaf gel. Sizi fullleyelim. Ömer Asaf Bey, sizi de fullleyelim. Arıcılığın sadece A'sından anlıyormuş. Sıfır yıldız. Evet. Şu anda bal üretimimiz de başladı sevgili dostlar. üç kilo fiyatına beş kilo bal ırgat çiftliğinden alınır. Hemen satılacak nelerimiz var? dört bin. Oo, hemen kırk beş litre bal çıktı. Tak tak. Hemen tak on bin lira daha. yüz altmış bin liraya tekrar ulaştık. Aslında var ya, şöyle bir yeri bal, balla donatacaksın. Tam ortalarına da bir tane e, kara buğday bilmem ne falan filan böyle tarla yapacaksın. Hani balların şey arıların e, çiçeklerine ulaşabileceği. Ne para yaparsın baldan ha. Bak hemen beş tanesi hemen kırk beş litre tak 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 vurdular mesela. Bak hemen şimdi bir daha bakalım. Bak otuz litre. beş yüz elli yedi. Tak sat gitsin. Tak tak. Müthiş. Ya şuranın şeyini arttıramıyor muyuz böyle? Üretimi arşalaya çıkaramıyor muyuz ya? yetmiş yedi günü var. Üretimi hızlandıralım. Bak o karının şeyi. O kadın var ya, o kadın. Başımıza bela açtı o. Neydi onun adı? Adı Batasıca. Orada balıkları öldürdü bak. Eleman bakıyor. Yağız Baba şakır şakır bakıyor. Yalnız bu yumurtanın tanesi ne kadar?
Tanesi altı lira. on beşli yumurta doksan lira olacak ha. Haberiniz olsun. Tanesi altı lira. Aslında çok da şey değil yani. Mesela bak üç yüz tane. Hemen bin sekiz yüz lirayı tak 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 vurdu mesela burası. Yalnız bizim bir ambar daha koymamız gerekecek gibi ya. Ambar çünkü iki dakika bakmayınca doluyor. Mesela baksana kırk dört tane bu veriyor, seksen sekiz tane balık veriyor, bilmem ne oluyor falan. Yani çok hızlı sirkülasyon oluyor. Yem durumları iyi ya. Full'e yakın. Malikanemizi de geliştirelim şöyle. Bak hele. Bu ne ya? Damda merdiven var. Sizin de var mı? Ha, onlarda da varmış. Ne kadar saçma. Arı, bal, te, barı, bal üretim tesislerimiz, arı kovanlarımız. Bal bizden sorulur. Bu ne ya abi? Ulaşabildiği yeri mi gösteriyor? Bir şeyi gösterdi az önce. Bir şeyler yeşil meşil yandı. Yo. He evet. Kovanlara tıklayınca gösteriyormuş nerelere ulaşabildiğini. Mesela buraya ulaşıyor. Çiçe, buradaki çiçeklerden, ağaçlardan mı alıyor acaba? Yanlış yere mi yaptık? Buraya mı yapmamız lazımdı? Bilemiyorum. Deneyimleyeceğiz. Evet, hemen biraz daha ürün satalım. bin yüz kırk adet yumurta. yüz altmış beş litre bal. Sanki durumu biraz toparladık gibi be. Tekrar yüz seksen bin lira falan çıktık. Ama şu bal işi çok hoşuma gitti. Evet. Şimdi bu tarafa da dediğim gibi şeyleri koyacağız. Bir sonraki bölümde muhtemelen koyarız. Ee, ahırları. Hayvancılık işine gireceğim. Ama e, büyükbaş hayvancılığa girmeyi düşünüyordum ama şimdi muhtemelen süt satarız ilk planda. Normalde çünkü fabrika yapmaya şu an para yok. Yani fabrika yapacak para olsaydı e, sütü peynir, kaşar peynir vesaire gibi işleyip satmak çok çok daha karlıdır muhtemelen. Direkt süt satmaktan. E, ama mesela fabrikaya bir bakalım. Burada neler var? Garaj, dekorasyon, diğerleri diyor. Veteriner kliniği, pompa, rüzgar kırk bin maliyet, beş yüz. Çağdaş rüzgar elektrik santralini satabilir. Allah Allah. Oğlum biz elektrik satalım. Lojistik binası.
Personel teslimat kamyonlarına erişim sağlar. E baba şunu bir tane koyalım. Diyeceğim de koysak ne yapacağız? Buradan direkt buraya, buralara yürüyerek gitmek yerine araçla mı gidiyorlar? Nasıl oluyor? Tam şu göbeğe bir tane koysak her tarafı etkiliyor gibi duruyor. Baksana etkilediği alana. Bunu yolun karşısına koysak. Mesela yolun karşısına tam şu ortaya bir yere, şuraya bir yere koysak mesela. Bunun önü arkası nere? Önü buraymış. Ne kadardı bu? Gerek var mı böyle bir şey ya? Şu anda bence yok. elli bin lira. Gerek yok. Rüzgar gülü kırk bin lira. Biz elektrik satabiliriz bak. O da bir yol. Şarap mahzeni mi? Ambar. Büyük ahır, gübre deposu falan filan. Bunların hepsine gireceğiz. Neye bakacaktık? Süt fabrikası mıydı? Yağ fabrikası, fırın, sebze işleme, meyve işleme, süt işleme. üç yüz kırk bin lira. Güzel para. üç yüz kırk bin lirayı çıkardığımız an zengin oluruz. iki yüz bin liramız oldu bile. Evet, bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. YouTube'da ikinci bölüme veda edelim. Ee, dediğim gibi bir sonraki bölümlerde hayvancılığa girişmeyi düşünüyoruz. Ee, hedefimiz fabrikayı kurup, ikinci fabrikayı kurup daha doğrusu peynir ve kaşar peyniri vesaire üretebilmek. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.